Herkese selamünaleyküm dostlar. Bildiğiniz üzere en son bir güncelleme gelmişti. Yeni Erangel falan diye. İşte o gelirken birçok şey değişti. Mesela silahlar falan, onu biliyorsunuz zaten. Bir de şey değiştirmişler, hassasiyet ayarları. Hassasiyet ayarları derken önceden çok güzel sprey atıyorduk. Şimdi çok fazla sekme yapıyor. Tabi fark ettiyseniz birçok arkadaş fark etmiştir. Şimdi bir video izleyeceğiniz beni daha iyi anlayacaksınız. Bak elimde M762 bir de 4x var. Bir de ben 4x iyi sprey atamıyorum. Bak bu güncellemeden önce. Bir de bakın güncellemeden sonra. Evet, kör olan arkadaşlar like attı bile, abone oldu hem de. Tam körlük ya. Bir de yani 6x güncellemeden önce en iyi sprey attığım dürbünlerden biri de yani. 3'e çekmeden. Ve ben de bu sorunun çözümünü buldum ve ileride göreceksiniz artık çözümünü ve siz de iyi sprey atacaksınız umarım. Ama arkadaşlar video geçmeden önce lütfen 1000 abone çok az kaldı. Abone olarak bize destek olabilirsin. Evet ve yine körlük modu. Evet ve kör olan arkadaş yorumlara çöktü bile. <laughs> Ve uzatmadan hemen videoya geçelim. Ve güncellemeden önce hassasiyet ayarlarım ve şimdiki hassasiyet ayarlarım aynı. Bir şimdi 6x sprey'e bakın. Beklentisiz yani. Ve şimdiki 6x sprey'e bakın. Yani bu güncellemeden sonra artık kontrol etmesi bayağı zor yani. Bir de şimdi 3'e çekelim. Bir de bak 3'e bak abi. <laughs> Evet ve size fazla kör etmeden hemen geçelim. Ve şimdi ilk olarak kamera hassasiyeti. Kamera hassasiyeti ne işe yarıyor? Şimdi 3. şahsa 239'a kullanıyorum. Bunu fazla takmıyorum zaten. %1 indirelim. Bu göz hareketi işe yarıyor mesela. Göz hareketi hareket ettirmeyi sağlıyor işte. 300 yapalım. Bu sefer çok hızlı dönecek. O yüzden bunu fazla takmayın zaten. Çok işe yaramıyor. Ve şimdi kamera hassasiyete bakalım. %1'e indirdim. Mesela şu an ekranı hareket ettiriyorum. Hareket etmiyor. Bir de şimdi 300 yapalım ve bakın şimdi ne olacak. Bak sadece dokunuyorum. Adam 50.000 defa takla atıyor. Bu aynı şekilde dürbünler de geçerli. 6x, 8x falan. Onlar da aynı şey. Ben 250 falan kullanıyorum. Ve şimdi bir de 6x'e bakalım. Gene göstereyim. Yani bakın bu da aynı şey. Dokunuyorum. Çok fazla hareket ediyor. Ve şimdi ateş etme animasyona gelelim.
Şimdi en önemlisi zaten ateş etme animasyonu şu anki güncelleme için. Size şu an 3. şansı bir 300'e falan alalım. Bakın ateş ederken dokunuyorsun, aynı şey 50.000 defa takla atıyor. Sonra bir indirelim, ateş ederken ekranı dokunamıyorsun. Yani dokunuyorsun, hareket etmiyor. İşte bu işe yarıyor. Hemen fazla geçelim yani fazla uzatmadan. Biraz önce gördüğünüz 3x, 6x sprey atamıyorduk. Şu an 6x'i bir 48'e alalım. Mesela bu güncellemeden önce ben hiç takmıyordum kafama. Sadece fazla kullanmıyorum aynen. 114 yapalım bakalım şimdi 6x düzelecek mi? 6x'i alalım. Bakalım. Bakın yani birazcık şey oldu yani, düzeldi. %5 falan düzeldi. Bakın şimdi biraz daha iyi oldu. Bu de şey, bu bağlı ha. Eklentiye bağlı. Bu eklentisiz gene söyleyeyim yani. Biraz yükselsek daha iyi olacak yani. Biraz 250 falan yapalım. Bakalım. Yani bakın düzeldi. Sadece son 10 mermi ya da 5 mermi dışarı gidiyor. Gene yapalım. Aynen bak gördünüz. Bir önceki spreye bakın, bir de şimdiki spreye bakın. Yani sıkıntı neredeymiş abi? Sıkıntı ateş etme animasyonundaymış. Onu yükselteceğiz jiroskopla birlikte. Ve şimdi 3x'e bakalım. 160 alalım. Hemen bakalım spreye. Gene biraz düzeldi ama biraz fazla yükseltirsek daha iyi olacak. Yeni sprey atalım bakalım. Yani alışıyoruz biraz. Baksana mermiler birçok kafaya gitti zaten. Ama siz yükseltirsiniz, çok iyi sprey atarsınız. Bir de bakın şimdi ben normalde yarım tutamak kullanıyorum. Şu an tutamak var, yarım tutamak var. Bakın sprey çok iyi gitti bence. O yüzden ateş etme animasyonu yükseltip aynı zamanda jiroskopu yükseltmeniz lazım. Ve bu anlattıklarım hepsi jiroskop kullanan arkadaşlar için. Jiroskop kullanmayan arkadaşlar maalesef sizin işinize yaramayacak bu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların devamı için kanala abone olun.